Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Ayşe Bağcı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cahd-ı mutlak fiilinin e, malumunu anlatacağım. Öncelikle bir önceki videomdaki vermiş olduğum soruların cevaplarını vermekle başlayacağım. Önceki videomda bazı fiillerin sizden müzari yapılmasını ve müzari yapıldıktan sonra da onların meçhule çevrilmesini istemiştim. Şimdi buradan başlayalım. Hademe hizmet etti. Bunu nasıl e, müzari yapıyoruz? Müzarat harflerinden birisini koyuyoruz. İkinci harfini e, sakinliyoruz. Son harfi dammeli oluyor. Orta harfin harekesini de bablara göre değiştiriyoruz. Onu ilerideki derslerimizde göreceğiz inşallah. Hademe hizmet etti. Yehdümü hizmet eder. Müzari fiilinin sonlarına Türkçe'de anlamlarında er, ar ekleri koyuyoruz. Mazide ise da, de, du, du eklerini koyuyoruz. Mesela hademe hizmet etti, yehdümü hizmet eder, ediyor anlamı verilir. Terake, terake terk etti. Bakın ne yaptık? Yetrükü terk eder, ediyor anlamı verilir. Hasebe hesap etti. Bakın mazi etti. E, yehsübü hesap eder, ediyor anlamı verilir. Bunları nasıl meçhul yapıyoruz? Son harfin harekesi aynen kalır. Sakinler sakin. Müzarat harfini dammeliyoruz. Geri kalan harflerimizi ne yapıyoruz? Feth alıyoruz. Şimdi bu ne oldu o zaman? Yeh demü hizmet edilir anlamı verildi. Yüt rakü terk edilir anlamı verildi. Yuhsebü e, hesap edilir anlamı verildi. Şimdi cahde mütlak fiilimizin malumunu anlatacağım. Şimdi cahde mütlak demek öncelikle mazi fiilinin iki tane olumsuz eki vardır. Bu birisi cahde mutlak, ikincisi cahde müstakrak. Cahde mütlak müzari fiilinin önüne konan lem edatıyla yapılır. Anlamı mazi fiilinin geçmişinin olumsuzunu anlatır. Yani geçmişteki olumsuzluk manası verir. Mazi fiilinin önüne lem edatı geldiği zaman müzarinin harekesinin son harfi müf, müfretlerinde hepsinde sakin olur. Nunlu olan yerlerde de nunlar düşer. Bakın burada lem yensur. Aslında bu neydi? Yensuruydu ama başına lem edatı geldiği zaman bunun sonu sakinlendi. Lem yensur oldu. Anlamı ne oldu? Bir gayip erkek geçmiş zamanda yardım etmedi oldu. Yani olumsuzluk eki olan M eki getirildi buna. Yardım etmedi olur.
Burada anekler vardı. Yensurani'ydi. Lem geldiği zaman buradaki nunlar düştü. Ne oldu? Bir gayip erkek geçmiş zamanda yardım etmediler oldu. Burada yine e, lem yensurune vardı. Nun vardı burada. Yine başına lem geldiği zaman bu nunu düştü. Lem yensuru oldu. Yalnız bu vav'un yanına tekrar bir tane elif koymamız gerekiyor. Buradaki nunun düştüğünü belirtmek için. Şimdi gaybe, gaybe kadına geçtik. Lem tensur. Bakın ne yaptım, yine sonunu sakinledim. Bir gayip kadın geçmiş zamanda yardım etmedi. Lem tensura, iki gaybe kadın geçmiş zamanda yardım etmediler. Lem yensurne, buradaki nunlar mebnidir. Asla ve asla düşmez. Bir cemi gaybe kadınlar geçmiş zamanda yardım etmediler oldu. Şimdi muhatap parmaklarına geçtim. Muhataba erkekte lem tensur yine sonu sakinlendi. Sen bir hazır erkek geçmiş zamanda yardım etmedin. Lem tensura, bakın burada nun düştü yine. Siz iki hazır erkekler geçmiş zamanda yardım etmediniz. Lem tensuru, buradaki nun yine düştü. Siz cemi hazır erkekler geçmiş zamanda yardım etmediniz. Muhataba parmağına geçtim. Lem tensuru, buradaki nunu vardı. Nunu düştü. Fakat e, buradaki y'si kaldı bunun. Kadınlık alameti. Lem tensuri, e, sen bir hazıra kadın geçmiş zamanda yardım etmedin. Lem tensura, siz iki hazır kadına geçmiş zamanda yardım etmediniz. Lem tensurne, buradaki nun yine düşmedi. E, bu da e, yine kadınlık alametidir. Buradaki lem tensurne, lem tensurne ve lem yensurne, bunların nunlar asla ve asla düşmez. Cemi hazır kadınlar geçmiş zamanda yardım etmediniz. Lem ensur yine sakinlendi sonu. Ben geçmiş zamanda yardım etmedim. Biz geçmiş zamanda yardım etmedik. Şimdi burada bir anlatmam gereken bir nokta var. Buradaki nunların e, aşağıdaki yerlerdeki e, sonları kelime fiilin sonlarının sakinlenmesine müfredatı hamse denir. Bakın burası müfredat hepsi. Bu beş yerde olur. Müfredat hamse denir. Bir de nunların düşmesi, tesniyelerdeki nunların düşmesine de e, efali hamse denir. Bu da yine beş yerde olur. Bir de buradaki nunların e, iki yerdeki nunun düşmesi, düşmemesine de e, nunu nisve denir. Böyle bir alış, açıklamamız var bunda da. Şimdi geçelim. Buradaki e, her zamanki yaptığımız beş tane fiilimiz var. Bunları yapalım. Burada neydi? E, lem yektüp yazmadı. Lem yeşkür şükretmedi. Lem yehruç çıkmadı. Lem yeskün yerleşmedi. Allah'a emanet olun.